Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyayı yapacağız. Oya iki sıradan oluşuyor. Oyanın birinci sırasında yeşil ipimizle buradaki çimenleri yapacağız. İkinci sırada renkli ipliklerimizle yaprak yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyamızı yaparken ben bu üç rengi kullandım. Mavi, pembe ve yeşil. Sizler de tülbentinizde bulunan renkleri ya da istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Tülbentimizin dört kenarına bu şekilde iki zincir çekip tığ battığımızı yapalım. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Sizler bir zincir çekip ipinizi tığa sabitleyin. Daha sonra iki tane üstü alıp tığ battığın içine batıp iki, iki örelim. Tığımızda bu şekilde iki tane ilmek kalacak. iki tane üstü aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. iki, iki ördüm. Tığımızda bu şekilde üç tane ilmek kalacak ve bu üç ilmeği birden örelim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. iki tane üstü aldım. Sıradaki tığ battığın içine battım. iki, iki ördüm. Tığımda iki ilmek var. iki tane üstü aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. iki, iki ördüm. Tığımda üç tane ilmek var. Şimdi tığımızdaki ilmeklerin hepsini örelim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. iki tane üstü aldım. Sıradaki tığ battıya battım. iki, iki ördüm. Tığımda iki tane ilmek kaldı. iki tane üstü aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. iki, iki ördüm. Tığımda üç tane ilmek kaldı. Tığımızdaki ilmeklerin hepsini bu şekilde örelim. beş tane zincir çektim. iki tane üstü aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. iki, iki ördüm. Tığımda bu şekilde iki tane ilmek kaldı. iki tane üstü aldım. Bir sonraki tığ battıya battım. iki, iki ördüm. Tığımdaki üç ilmeği daha sonra hepsini birden bu şekilde örüyorum. Şimdi ben bir zincir çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Sizler tülbentinizin dört köşesini bu şekilde yapıp tamamlayın. Hemen ben buradaki fazla ipimi de yakacağım ve yaprakları yapmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, fazla ipimi yaktım. Şimdi hemen diğer ipimi alıyorum. Ben buradan devam ettiğim için tığımı ilmeğe bu şekilde geçirdim. Sizler bir zincir çekip ipinizi tığa sabitledikten sonra buradaki zincir arasına batıp kapatalım. İki tane zincir çektim. Bir üstü aldım. Aynı yere battım. iki, iki ördüm. Bir tane üstü aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. İki tane üstü aldım. Aynı yere battım. iki, iki, iki ördüm. İki tane üstü aldım. Aynı yere battım. Önce bir, sonra iki, iki ve iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Son yaptığım direğin arasına battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Aynı yuvaya battım, kapattım. Bu şekilde yaprağımızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi ben bir zincir çekiyorum. Burada hemen ipimi kesiyorum. Bu renkten dört tane yaprak yaptım. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Hemen ipimize bir zincir çekip tığımızı sabitledik ve burada zincir arasına battım, sıradaki zincir arasına battım, kapattım. İki tane zincir çektim, bir üstü aldım, aynı yere battım, iki, iki ördüm. Bir üstü aldım, aynı yere battım, önce bir, sonra iki, iki ördüm. İki tane üstü aldım, aynı yere battım, iki, iki, iki ördüm. İki tane üstü aldım, aynı yere battım, önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Son yaptığım direğin arasına battım, kapattım. Şimdi buraya beş tane sık iğne yapalım. iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yere battım, kapattım. Bu şekilde yaprağımızı yaptık. Şimdi sıradaki zincir arasına battım, kapattım. iki zincir çektim, bir üstü aldım, aynı yere battım, iki, iki ördüm. Bir üstü aldım, aynı yere battım, önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki tane üstü aldım, aynı yere battım, iki, iki, iki ördüm. iki tane üstü aldım, aynı yere battım, önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Son yaptığım direğin arasına battım, kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Aynı yere battım, kapattım. Sıradaki zincir arasına geçtim, kapattım. iki tane zincir çektim, bir üstü aldım, aynı yere battım, iki, iki ördüm. Bir üstü aldım, aynı yere battım, önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki tane üstü aldım, aynı yere battım, iki, iki ve iki ördüm. iki tane üstü aldım, aynı yere battım, önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Son yaptığım direk arasına battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Yuvaya battım, kapattım. Bu şekilde üç tane yaptık. Son bir tane daha yapalım bu rengimizde. Hemen sıradaki zincir arasına geçip aynı şekilde buraya da bir tane yaprak yapıyorum. Şimdi iki üstü aldım. bir, iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Son yaptım. Direkt arasına battım, kapattım. Aşağıya inmek için buraya beş tane sık iğne yapıyoruz. dört, beş. Şimdi aynı zincir arasına batıp kapatıyorum. Bir zincir çektim, ipimi kesiyorum. Hemen buradaki fazla iplerimi de yakacağım. Daha sonra örneğimize bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle elimle düzeltiyorum. Evet. Örneğimiz, modelimiz ütüsüzdür arkadaşlar. Ütülenince daha güzel olacaktır. Şimdi ben her renkten bu şekilde dört dört yaparak tülbentimi tamamlayabilirim. Tülbenti yapmak istersem tabii. Sizler de tülbentinizde bulunan renkleri dörder tane yaprak yaparak, beşer tane yaprak yaparak veya tek renk kullanarak da yapabilirsiniz. Ya da tülbentinizde bulunan renkleri rengarenk buradaki yaprak sayılarını beşer, dörder, altışar yaparak da tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen bu sizin isteğinize bağlı. Ben yapmış olsam beşer tane her renkten yapraklar bu şekilde yapardım. Evet arkadaşlar, oyamız bu şekilde oldu. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.